Yaklaşık yirmi beş yıl önce Kahraman Sadıkoğlu'na satılan Atatürk'ün gemisi Savarona tüm antika eşyaları ve anılarıyla birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredildi. Kültür Bakanı Ömer Çelik gelişmeyi Atatürk'ün hatırası olan Savarona'nın devlet tarafından koruma altına alınması vatandaşlarımızın genel talebiydi. Başbakanımızın talimatıyla bu çağrıya kulak verdik ve Savarona'nın özel sektörden devlete alınması süreci gerçekleşmiş oldu. Atatürk'e ait bir hatıranın vatandaşlarımızın talebi doğrultusunda devlet tarafından kullanılacak olması sevindirici bir gelişmedir sözleriyle değerlendirdi. Gemi bakanlığa devredilmesinin ardından yabancı devlet konukları ve özel misafirler için verilecek davetlerde kullanılacak. Ayrıca bir süre sonra da müze gemi olarak hizmet verecek. Geçen yıl Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla harekete geçtiklerini söyleyen Çelik, Savarona'nın bakanlığa devri için süreç devam ediyor, olgunlaşınca paylaşacağız açıklamasında bulunmuştu.